Bursa'da alarm zilleri çalıyor. Barajlar yüzde birin altına düştü. Peki Bursalılar kış mevsimine susuz mu girecek?
Vallahi pek tasarruf yapıyorum diyemem. Yani evin içinde sular akmadı mı e, pet su alıyoruz, onunla kullanıyoruz. Yani yine kullanıyoruz. Ha o kısıtlanmış oluyor. Yani daha az kullanıyoruz.
Ha, dünyada küresel ısınma var. Çarpık yapılaşma var. Beton olduğu için yağmur, kar yağmıyor.
Bidonlarımızı ondan sonra koyduk. Şu, şu ara yağmur da yağdı, kesilmiyor. Ama yarın kesilecek dediler. Biraz kısıtlasınlar insanlar suyu. Boşa harcamasınlar yani. Valla kesilirse işte o sıkıntımız olur. Hani kesilince sıkıntımız olacak diye dolduruyoruz zaten.
Şimdi sen belediye başkanı olsa, olsan bu suya nasıl bir çözüm bulabilirsin? Sana bir soru. Cenab-ı Allah vermediyse kimse belediye çamur atmasın. Bir litre suya bir bardak su içecek, yirmi litre su harcıyor. Bak karşıda çeşme var. Git çeşmeye bak.
E ben şimdi su, ne kadar su kullanacağım mesela kestiğinizde diyelim ki yirmi litre, yirmi litre bidonu dolduruyorum. Ondan sonra onu kullanıyorum yani. Yani tamam belki bir faydası oluyordur ama yani e, sular kesilmese diyelim ki otuz litre kullanacaksam sular kesilince yirmi litre kullanıyorum yani. Çok büyük bir şeylik olmaz zannetmiyorum yani.
Valla ne düşünebilirim? Susuz kalmayalım. Yapıyoruz ama kesinti olunca daha çok su harcıyoruz gibi geliyor bana. E, kovaları dolduruyoruz, bidonları dolduruyoruz. Daha çok tüketiyoruz. Normalde doldurmuyorum. Su kesilecek diye dolduruyorum. Yani ben normalde doldurmam, istemem öyle bir şeyi.